Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Esat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün 24 saat boyunca Clancy ile oynuyoruz. Ama videomuza geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ana hesabımdayım. Buradan hemen Clancy'yi seçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu arada Clancy'nin de kostümü gelmiş arkadaşlar. Hemen bunu da sizlerle birlikte alayım. Kostümüyle birlikte oynayalım. Şimdi seç dedim ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bugün Clancy ile 24 saat boyunca oynayacağız. Tek başıma oynayacağım arkadaşlar. O zaman sizi daha fazla bekletmeden maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımıza başlamak üzereyiz. Görmüş olduğunuz gibi maçımıza başladık. Şurada Mortis var. Hemen Mortis'e sıkıyorum arkadaşlar. Mortis de yanıma geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Aksesuarıma bastım. Mortis'e vurdum. İkinci künyeye atlarsam çok kolay olacak arkadaşlar. Evet, şimdi şurada da bir El Primo var. Hemen El Primo'yu da sıkacağım arkadaşlar. İkinci künyeyi atladım. El Primo'yu aldım arkadaşlar. Mermilerim dolsun. Bu arada şuradaki yükleri de alayım. Evet arkadaşlar, yükü aldım ama Carl da geliyor. Carl biraz kaşınıyor gibi ama hemen almayacağım onu. Yükleri toplayayım biraz. Evet arkadaşlar, Carl geldi. Şöyle oraya doğru gideceğim. Evet, Carl dibimde şu anda. Evet arkadaşlar, şöyle dibime Rosa geldi. Rosa'yı ultimi attım. Rosa'yı aldım. Üçüncü künyeyi atladık görmüş olduğunuz gibi. Hızlıca hemen yükleri toplayayım. Zaten 7 tane yük yeter. Hemen rakiplerimi öldürmeye gidiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle Mortis'i de alıyor muyum arkadaşlar? Mortis'i de aldım. Hesaplaşmaya kaldık görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle gidelim bakalım. Evet, şimdi şurada bir tane Jackie var. Hemen ona ultimi attım ve onu da aldım arkadaşlar. Birinciyiz. Evet arkadaşlar, star hediyesi geldi. Bakalım ne çıkacak. Süper Ender çıktı. Güzel, gayet iyi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 46.250 kupayım. Yani Clancy 500 kupa yaptığımızda 46.700 olacağım. Yani buradaki düşük kupalı karakterlerimi 500 yaptığımda 50.000'e çok yaklaşmış olacağız. O zaman ben bunu 100 kupa yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 86 kupayım. Bu maçı da kazanırsak 100 kupa olacağız sanırım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda maçımıza başladık ama aşağıda da herkesin yani rütbesi böyle destansı falan geliyor. Yani ustalar geliyor. O yüzden de sıkıntı çıkıyor. Biraz da zorlaşıyor. Şimdi şöyle de şuraya sıkacağım arkadaşlar. Evet, bir tane de Clancy vardı, o kaçtı. Atıcı gelirse çok sıkıntı çıkarabiliyor arkadaşlar. O yüzden atıcılar gelmesin. Şimdi 3 tane Clancy gayet iyi. Gayet güzel. Şimdi şuradaki yükü de alayım.
Yani aslında benim künyem artsa çok güzel olacak arkadaşlar. Direkt rakiplerime dalarım. Harika olur. O yüzden hasar almadan künye doldurmaya çalışacağım. Şimdi ama çok da sıkıntı oluyor yani. Baksanıza şimdi neredeyse sen diye dalsam öldürecekti beni. Hatta aşağıdan da Melody sıktı arkadaşlar. Bir tane daha hasar alsam gidiyordum. Şimdi şuradan da Clancy geliyor. Ben bir tane künye atlayamadım. Şöyle Angelo sıkacağım arkadaşlar. Artık çok kızdırdı o beni. Kafama mermi de atsa sıkacağım. Evet arkadaşlar, bir tane aksesuarımız boşa gitti yani. Görmüş olduğunuz gibi bayağı zor. Yani benim iyi oynamamla falan alakası yok sanırım. Şöyle Angelo'ya da sıkacağım arkadaşlar. Ama bakın Angelo'yu bile öldüremiyorum yani. Çok sinir oluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Angelo sıkıştı oraya. Artık bana kendini salacak. Künye atladık şükür. Evet, Angelo öldü. Onun yükünü almayacağım arkadaşlar. Çünkü gazın içinde hiç risk almaya gerek yok. Yukarıdan rakibimiz falan gelirse bayağı sıkıntı çıkarır çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdaki Clancy'yi de aldım. Orada da bir tane Berry vardı. Onu da aldım. Birinciyiz görmüş olduğunuz gibi. Yani o karmaşada birinci olduk. 96 kupayız. 100 kupa hala olamadık arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başlamak üzereyiz. Hemen şöyle aşağıdaki yüklere sıkacağım. Yukarıda da Grom vardı ama uzaktan alabilir beni. Artık rakiplerimden birazcık tırsıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıda bir tane neydi onun adı unuttum. Şey var. Pearl var arkadaşlar. Şimdi hatırladım ismini. Şöyle sıkacağım ona da. Bir tane aksesuarım yine boşa gitti. Tam adama dalacakken adam kaçıyor. O aksesuarımın boşa gitmesi de sinir ediyor beni. Evet, şimdi buradaki yükleri de aldık. Hayır, şimdi düşük kupada millet, yani ben yük toplarken milletin kendini öldürmesi lazım. Birbirini öldürmesi lazım. Ama öldürmüyorlar arkadaşlar. Şu ana kadar sadece 4 kişi ölmüş yani. O yüzden zorlaşıyor. Hemen şöyle de gideceğim. Baştaki Pearl. Evet, şimdi aşağıda bakın mesela atıcı Willow. Benim künyem de fazla olmadığından dolayı bayağı sıkıntı çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle de orada bir Lily var. Evet, Lily sıkıntı. Lily çok sıkıntı. 5 savaşçı kalmış. Şu ana kadar 4'ünü gördüm. Zaten biri de benim. O yüzden bir kişi göremedim arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle Lily'ye sıkacağım. Lily ölmek üzere arkadaşlar. Lily ölmek üzere. Hala künye atlayamadım. Lily gelirse sıkıntı. Evet arkadaşlar, Lily ona daldı. Fırsattan ziyade Lily'yi öldürebilir miyim? Evet, Lily'yi öldüremedim. Bayağı sıkıntı oldu şimdi. Çünkü 11 yükü var.
Ve ben sadece 2 künyeyi atlayabildim. O da biraz kötü oldu. Şimdi evet, Lily Berry'i aldı. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Ama Lily beni alacak gibi. Evet, ultisi boşa gitti. Çok güzel oldu. Alan daraldıkça iyice sıkıntı çıkaracak arkadaşlar. Evet, şimdi aslında canı da azmış. Yani bir vuruşumda 4000'e indiriyorum. İki vuruşumda alırım. O yüzden kafam rahat arkadaşlar. Şöyle sıkacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir sıkacağım. Evet, yavaş yavaş da alan daraldığı için bayağı zor oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi benim zamanım. Ultim dolu. Künyeme bastım. Çıktığı anda kafasına yiyecek bunları. Evet arkadaşlar. Şöyle sıktım bakalım. Almamıza çok az kaldı ve artık köşeye sıkıştı. Onu aldım. Birinciyiz. Görmüş olduğunuz gibi 107 kupayım. Evet arkadaşlar, 21 kupa eklendi ve 305 kupa olduk. Evet arkadaşlar, maçımıza başlamak üzereyiz. İşte düşük kupa maçı budur. Maça başlarken yani milletin artık ustalığı yoktu. Onu gördüm. Evet, şimdi şurada da bir Mandy var. Yukarıda da bir tane adam vardı arkadaşlar. Şöyle Mandy'nin atışlarından kaçtım. Hazır vuranı bulmuşken biraz da künye kasalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi künye atladık. Ve 5 kişi kaldı. İşte benim bahsettiğim olay buydu arkadaşlar. Düşük kupadayken böyle olması lazım. Evet, şimdi şöyle yükleri toplayalım. Şimdi buradaki yükü de alalım arkadaşlar. 4 kişi kaldı. Kazanmayı garantiledik. 3 kişi kaldı. İşte bu. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi şurada da Doug varmış. Doug'ı da ben aldım. Hemen Nita'nın ayısını da aldım. Sona kalan rakibim Edgar. O da sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Çünkü ultim var arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen 6 yüküm oldu. Şuradaki yükü de alacağım ve 7 yüküm olacak. Onun yükünün kaç olduğunu bilmiyorum derken aşağıda da 2 tane hazırda yük varmış arkadaşlar. Hemen onu da aldım. Yukarı doğru gidiyorum. Onun yükünü göremedim. Onun yükü de 4'müş. O yüzden fazla da sıkıntı çıkarmaz. Şöyle bir ulti attığımda alacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine birinciyiz. Ve işte düşük kupa maçı budur arkadaşlar. 117 kupa olduk. Tekrar oyna diyelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Hemen şöyle yukarı gideceğim. Bakalım bu sefer künyeyi göremedim ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi videoda da şahit olduk. Yeni karakter.
Adını bilmiyorum tam. O yüzden söyleyemeyeceğim. Meo muydu, Mao muydu? Fare arkadaşlar. Gözleri görmeyen bir fare. Şöyle geliyor, ona da sıkalım ama bayağı da sıkıntı yani. Evet, şöyle bir sıkacağım. Evet arkadaşlar, neredeyse alacak beni derken ben onu aldım. Ama aşağıdan Cordelius geliyor. Cordelius da çok sıkıntı ya. Of. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni karakteri aldık. Cordelius da hazır beni buldu, aldı ya. Of. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza başlamak üzereyiz. Evet, Crow var. Hemen Crow'u da almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle künyeme bastım, aksesuarıma künye atladım. Crow'u aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi künye atlamam da iyi oldu. Evet, şimdi şöyle de gideceğim bakalım. Şuradaki yükleri de toplayalım arkadaşlar. Biraz zor yapacağız gibi Clancy'de. Çünkü baksanıza kaç tane maç attık, daha 200 yapamadık. Ve kazanma serimiz yok arkadaşlar. O yüzden de artı 5 kupa alamıyoruz. Kazanma serisi yaptırmıyorlar çünkü. Evet arkadaşlar, orada biri vardı ama gitmiş sanırım. Biz bulamadık. Evet, Otis de geliyor. Orada birinin olduğunu o da biliyordu çünkü. Evet, şimdi Otis'in atışlarından kaçtım. Şöyle Otis'e de sıkıyorum arkadaşlar. Otis bir kere daha kafasını çıkardığı anda, evet arkadaşlık teklif ediyor derken hemen reddettim onu. Evet arkadaşlar. Ay, Lily de hemen yine buldu arkadaşlar. Canı az adamı hemen saldırdı. Ama Clancy'nin bu huyunu çok seviyorum. Bu arada da Clancy'nin kostümünü çıkardım arkadaşlar. Kostümünü pek sevmedim. O yüzden çıkardım. Haberiniz olsun. Normali daha güzel. Daha güzel bir kostüm gelebilirdi. Evet, Otis ultisini boşa attı. Yeni bir Clancy geliyor şuradan. Evet, Kit Otis'in üstüne atladı arkadaşlar. Clancy'yi de ben alayım hemen şöyle. Hazır lokma. Evet, hemen şu çakı da aldım mı derken 3. künye olduk. Gayet güzel. Gayet iyi. Ortada bir tane kit olması lazım derken üstüme atladı. Alır mıyım? Alır mıyım? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi onu da aldım. Hemen ultimi doldurup ultimi sıktığımda öldürdüm arkadaşlar. 10 yüküm var. Çok tehlikeli bir adamım. Çok tehlikeli bir adamım. Şu aradan çakı aldım arkadaşlar. Lily var. Lily de sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum ve Lily'yi de aldım. Birinciyiz görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu hemen 300 kupa yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 286 kupa arkadaşlar. Birinci olursak son maçımız. Ama ikinci olursak bir maçta atacağız arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Hemen şöyle içeri doğru gideceğim arkadaşlar. Yukarıda da Spike var. Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen Spike'a da şöyle vurabilir miyim? Evet arkadaşlar, az kalsın vuruyordum. Ama vuramadım. Şöyle hemen buradaki yükü alacağım arkadaşlar.
Maçlarımız biraz zor geçiyor şahsen. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü adamların ne yapacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar. Ama 3. seviye olduğumda artık maç onlar için zor geçmeye başlıyor. Evet, şimdi şöyle buradaki yükü aldım. İkinci yüküm görmüş olduğunuz gibi 7 kişi kaldı. 5 kişi kaldığında kazanma serimiz gitmiyor arkadaşlar. Kazanma serimizin gitmemesi bizim için çok iyi bir şey. O yüzden birazcık pusacağım arkadaşlar. Çünkü ben dalınca adamlar beni öldürüyor. O yüzden bir de daha künye atlayamadığım için biraz da tedirginim. Evet arkadaşlar, 5 kişi kaldı. Şimdi künye atlamak için oynayalım arkadaşlar. Şu anda kimseye vuramadığım için hala o bir künyedeyim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada da biri vardı. Onu tam göremedim diyecektim. Berry çıktı. Evet arkadaşlar, şöyle Berry'e de vurabilir miyim? Vuramadım. Yanıma da gelmiyor kendisi. Zaten atıcı niye gelsin? O da bir saçma oldu. Şöyle vuracağım. Evet arkadaşlar, dördüncü olacağız sanırım. Bayağı sıkıştırdılar çünkü. Evet, görmüş olduğunuz gibi dördüncü olduk. Hemen bir maç daha atalım. Bakalım. 10 kupa geldi arkadaşlar ve tekrar oyna diyeceğim. Bir maç daha kazanırsak 300 kupayız. Evet, şimdi direkt ortaya gideceğim. Şuradaki yükü çünkü çimenden Cordelius geliyormuş arkadaşlar. Bakın mesela oraya gitseydim artık ölmüştük. Hemen şuradaki yükü aldım. Evet arkadaşlar, aşağıda bir tane Messi var. Hemen şöyle Berry'e sıktım. Evet arkadaşlar, Berry'e bir tane daha sıktım. Şöyle bir tane daha sıkabilir miyim? Evet arkadaşlar, Berry'yi aldım. Görmüş olduğunuz gibi orada iki tane yük var. Açık gözlülük yapıp alacağım. İnşallah kötü sonuçlarla karşılaşmam diyecektim. Sadece birini alabildim arkadaşlar. Evet, Cordelius. Cordelius bayağı sıkıntı biraz. Şöyle şuradaki yükü alalım arkadaşlar. Cordelius'a şu anda saldırırsam birazcık sıkıntı çıkaracak gibi. Evet, şimdi Cordelius orada. Bakalım. Cordelius'un beni ultisi içerisine almaması lazım. Ultisi içerisine almaması lazım arkadaşlar. Hemen şöyle gideceğim bakalım. Cordelius orada birini sıkıştırmış. Tara'yı sıkıştırmış arkadaşlar. Bir tane daha vurduğum anda ikinci künyeyim. Evet arkadaşlar, ikinci künye oldum. Tara öldü. Cordelius beni aldı. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Gayet iyi oldu bu. Ben yine olduğum yerde pusacağım arkadaşlar. Cordelius beni aldı ama evet, bir yüküm hala burada. Şimdi 5 savaşçı kaldı arkadaşlar. Kazanma serisini kaybetmeyiz. Onu kesinleştirdik. Evet, Eevee'nin atışları da bana değmedi. Çok iyi oldu diyecektim. Bir daha sıktı ve onlar da değdi arkadaşlar. Şimdi ortada biri var mı? Yok. Eevee beni buradan çıkartmayacak belli.
Biz de zorla çıkarız o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi Eevee'nin ultisini attım. Cordelius beni ultisi içerisine alarak kaçmayı planlamış arkadaşlar. Ben hiç öyle tahmin etmemiştim. Evet, Eevee de bayağı vuruyor. Hatta çok vuruyor. Evet, şimdi şöyle ultisini kırarsam. Ne yazık ki kıramadım ve patladı arkadaşlar. Evet, şimdi ikisi zaten ötekilere gidiyor. Eevee ölmüş bu arada. Evet, 10 yüklü Berry var. O çok sıkıntı çıkarabilir. Canı da azaldı bayağı. Evet arkadaşlar, şöyle pusacağım. Onlar birbirini yesin. Evet, şimdi alan daralacak. Ben buradayım. O orada. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, Berry ölmek üzere. Berry ölmek üzere. Evet arkadaşlar, Berry'i aldım. Birinciyiz görmüş olduğunuz gibi. Ve artı 15 kupa arkadaşlar. 311 kupa olduk. 500'e çok az kaldı görmüş olduğunuz gibi ve artı 25 kupa gelerek 509 kupa olduk arkadaşlar. 46.509. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Şurada bir Hank var sanırım. Evet, o Hank'miş. Rodeo Hank. Onun videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Şöyle sıkacağım arkadaşlar. Künye atladım. Künye atlamam çok güzel oldu. Oradaki Clancy künye atlayamamış. Hemen buradaki yükü ben alırım. Çünkü benim künyem var. Evet arkadaşlar. Otomatik bastığım için künye yüke değil de Clancy'ye sıktı. Şöyle şuradaki yükü de alalım. Bakalım. Clancy de dolaşır eder. Yine gelir arkadaşlar. Evet, aksesuarına basmış o da benim gibi. Ama aksesuarınız boşa gittiğinde çok üzülüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi o hiç vuramamış ama benim künyemde var. O yüzden gayet rahatım şu anda. Hemen şöyle gideceğim. Evet arkadaşlar, bana vurdu. Sen bana nasıl vurarsın? Sen bana nasıl vurarsın? Evet arkadaşlar. Orada da Larly var. Larly ve Lavri. Evet, şimdi ona da bir tane sıktım. Bir tane sıkmam canını yarıya indirdi. Yani bir tane daha hemen ikişer ikişer sıkarsam arkadaşlar. Şöyle anlatmış olduğum. Evet, bayağı tehlikedeyiz. Bayağı tehlikedeyiz. Çok tehlikeli şu anda. Evet, onu anlattım ama yapamadım ne yazık ki. Evet, obo, oh. Evet arkadaşlar, adam gitmeme izin vermiyor. Zaten ben de olsam ben de izin vermezdim. Çünkü bir adam beni niye öldürmesine izin vereyim, değil mi? Evet, 5 kişi kaldı. Artık kaybetmeyeceğiz. Kaybetmemeyi garantiledi. Şöyle bir ulti atacağım arkadaşlar. Evet, orada 4 yük var. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle 6 yükümüz var. Çok tehlikeli bir adamız. Çok tehlikeli bir adamız. Orada da Meg varmış. 7 yüklü.
Evet, baştaki adını unuttum benim karakterimin ya. Clancy, evet. Baştaki Clancy hala ikinci künye olamamış arkadaşlar. Evet, orada bir kargaşa var. Nerede kargaşa? Orada Osman Esat Kara. Evet arkadaşlar. Şimdi o patladı. Şöyle sıkacağım. Evet, artık birinciliği garantiledik diyecektim. Birinciyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Artı 15 kupa daha geldi. 326 olduk. Harika ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıda da Miko var. Şimdi şöyle. Bakın, Sam şimdi bize doğru gelir. O uslu durmaz. Evet, buradaki yükü aldık. Yukarıda Baz var. Hemen şöyle birazcık şey yapacağım. Çünkü ultisini atar. Ultisini atmaz. Şu an ultisi yok da aksesuarı var ya onun. O çok sıkıntı çıkarır arkadaşlar. Zaten onun da öyle bir planı var. Bakın. Evet, şimdi o bana yaklaştıkça ultisi doluyor arkadaşlar. O yüzden iyice bana yaklaşmak istiyor. Ben şöyle pusayım. 5 kişi kalsın, 4 kişi kalsın. O zaman çıkarız arkadaşlar. Çünkü az önceki gibi bana haksızlık yapmalarını istemiyorum. Evet, 6 kişi kaldı. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, 5 kişi kaldı. 4 kişi kalınca kazanmayı garantiliyoruz. Evet, 4 kişi kaldı, kazanmayı garantiledik. Hemen şöyle çıkacağım. Yukarıda biri var mı? Yok. 3 kişi kaldı. Herkes birbirini öldürmeye başladı. Bana adam kalmıyor. Zaten ben de muhtemelen öldüremeyeceğim. Çünkü hiç künye atlamadım. Evet arkadaşlar, şuradan bir hazır lokma gelir mi? Oo, çok güzel oldu be. Vallahi billahi. Ben öldüremezdim onları ama onlar birbirini öldürdü. Çok güzel oldu. Artı 10 kupa beleşten. Ben 500'e doğru ilerleyeyim arkadaşlar. Şöyle 480'de falan açarım geri. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 491 kupa, sadece bir maç kaldı arkadaşlar. Ve 11 maçtır kaybetmiyorum. Yani çok güzel oldu. Harika bir şey. Maşallah, nazar değmesin. İnşallah kaybetmeyiz arkadaşlar. Evet, maçımıza başlamak üzereyiz. Maçımıza başladık. Hemen şöyle yük toplayacağım arkadaşlar. Yük toplayıp pusuyorum. Çok güzel oluyor. Hemen şöyle şuradaki yüke sıkalım. Evet arkadaşlar, iki kere daha sıkacağız ve yükümüzü alacağız. Hemen yükü aldık. Aşağıda Crow var. Yukarıda Byron var. Byron ölmek üzere. Öldü. Gidici. Hadi bakalım. Ama o oradan sıkan da sıkmadı. O yüzden Byron ölmedi arkadaşlar. Kuşlarımız da beni konuşturmayacak neredeyse. Evet, şimdi şurada Fang var mı? Yok. Gayet güzel. <clears throat> Crow da beni sıkıştırmaya çalışıyor arkadaşlar. 7 kişi var. 7 kişi var. Yani hadi bakalım.
6 kişi kaldığı anda çok güzel olacak. Şöyle Byron'a sıktım. Evet, ikinci künye çok az kaldı. Şöyle ikinci künyemiz hayırlı olsun. 7 kişi var hala. Evet arkadaşlar, aksesuarımızı yeniden kullanabiliyoruz. Byron da bizi deniyor. Evet ama bizi vuramayacaksın Byron'cum, ne yazık ki o iş bitti. Evet arkadaşlar, Crow'a da sıktım. Byron da beni öldürmeye çalışıyor. Ama sen kimsin ya? Crow oradan sıksa gireceksin hemen içeri. Evet arkadaşlar, benim çıkmamı bekliyor. Bayağı tecrübeli bir Byron. Evet arkadaşlar, Byron öldü. 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. Kazanmayı garantiledik mi? Garantilememize çok az kaldı. Şurayı bir test edeceğim. Evet abi. Orada bir Fang varmış. Çetin Kaya'ya çattık. Evet arkadaşlar, Fang başka birini öldürürse çok güzel olur. Örneğin şu Crow'a dalarsa çok güzel olur mesela. Evet arkadaşlar, şimdi Crow da bize sıkıyor, bakalım. Evet, Crow'u öldürmek üzereyim arkadaşlar. Crow öldü mü? Crow ölmek üzere. 4 savaşçı kaldı zaten. Evet arkadaşlar, yeni karakterde Crow'u aldı. Bakalım onlar arkadaş mı? Değil sanırım. Fang ve Meo sanırım o karakterin adı da. Evet arkadaşlar, orada hazır bir yer buldum ve hemen orayı da taradım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinciyiz. Ve 506 kupa hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yine birinci olduk. Ve bu arada kupamız da 46.700 oldu arkadaşlar. Clancy'ye başlamadan önce 46.200'dü. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Clancy ile 24 saat boyunca oynadık arkadaşlar. Böyle videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.